Galatasaray, Süper Lig'de son olarak Karagümrük deplasmanına çıktı. Sarı Kırmızılılar sahadan üç ila bir lig galibiyetle ayrıldı. Gabriel Sara ise attığı iki golle hiç şüphesiz bu maçın yıldızıydı. Sambacı sonrasında Manchester City deplasmanına da ilk on birde çıktı. Beklentiler yükseldi ancak tahmin edilenin çok uzağındaydı. Gabriel Sara'nın beklentileri yükselten Karagümrük performansı şu şekildeydi: gol, iki kilit pas, iki isabetli pas, altmış bir yirmi altı yaşındaki merkez orta saha, sakatlığı sebebiyle bir bir biten Gaziantep F K karşılaşmasında forma giymemişti. Aslında sahalardan daha fazla uzak kalması bekleniyordu. Ancak erken döndü. Skor katkısı yok. Brezilyalı futbolcu bu sezon on sekiz Süper Lig karşılaşmasında şans buldu. Sahada bin yüz kırk sekiz dakika kaldı. dört gol ve iki asisti bulunuyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise durum tamamen farklı. Sara, grup aşamasındaki sekiz mücadelede şans buldu. Toplam üç yüz doksan dokuz dakika görev yaptı. Gol veya asisti yok.